Son zamanlarda sıklıkla gördüğümüz bu yapay zeka ile üretilen röportaj videoları,
Şey, şimdi aslında şeyler şeyden şeye şey yapınca şey gibi şey oluyor.
Evleneceğiniz kişi ne kadar maaş almalı?
Kocam evde otursun, ben çalışır ona bakarım aşkım.
Heh, aynen bu videolar nasıl ücretsiz bir şekilde oluşturulur? Bugün size bunu göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, ben UCOFY yani Mustafa. Bugün videomuzun başında da belirttiğim üzere bu son zamanlarda sıklıkla gördüğümüz A I röportaj videoları, yani yapay zeka ile röportaj videoları nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ve en önemlisi bütün bunları ücretsiz bir şekilde yapacağız. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Evet, şimdi arkadaşlar biz bu videoları yine Google'ın yapay zekasıyla oluşturacağız. Yani veo ikiyi kullanacağız. Fakat bunu tamamen ücretsiz yapacağız, merak etmeyin. Zaten ben size A I Studio Google nokta com'un linkini de videonun açıklamalar bölümünde vermiş olacağım. E siz de haliyle hazır açıklamalar bölümüne tıklamışken, e, eliniz oraya yakınken videoyu da beğenmiş olursunuz diye düşünüyorum. Yapmanız gereken şey çok basit. Burada gördüğünüz üzere bir kutucuğumuz var ve biz buraya belirli promptları, yani yazıları girerek istediğimiz videoyu oluşturmasını sağlayacağız. Merak etmeyin, nasıl bir prompt yazmanız gerektiğine dair ben birkaç şablon çıkarttım. Şu anda video çok uzun olmasın diye diğer şablonları göstermeyeceğim. Ama yine de bunu doküman olarak size videonun açıklamalar bölümünde ya da direkt bu promptları yine açıklamalar bölümünde vermeyi düşünüyorum. Çünkü e, bu promptları hani doğru bir şekilde yaptırmak için oldukça zaman kaybedebiliyorsunuz. Bu kadar fazla zaman harcamanızı da istemediğimden dolayı ben bunu sizler için önceden hazırlamıştım. Ben mesela az önce promptu kopyaladım. Eğer A I Studio'yu ilk defa kullanıyorsam e, buraya tıkladığımda bana bu şekilde bir uyarı gelebilir. Burada depolama için erişim izni istiyor. Önemli bir şey değil. Hemen ben bunu onaylayacağım ve gerekli izinleri verdim.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Şimdi promptumu rahatlıkla buraya yazıp videomu oluşturabilirim. Mesela ben şu anda e, örnek bir videoyu oluşturması için başlattım ve hep birlikte videoyu oluşturmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz üzere aşağıda bir imleç var.
Merhabalar.
E, o işte ne kadar süre içerisinde oluşturduğunu gösteriyor. Bazen nadiren de olsa çok bozuk, e, kalitesiz görüntüler üretebiliyor. O yüzden tekrar tekrar denemenizde fayda var. Çok fazla üst üste yaptığınızda hata alabilirsiniz. Sunucular yoğun olabilir. Bundan dolayı e, biraz sakin yapmaya özen gösterebilirsiniz. Bu şekilde daha sağlıklı sonuçlar alırsınız. Evet, şu anda videoyu oluşturdu. Ee, hani bu haliyle çok aşırı iyi gözüküyor. İsterseniz hep birlikte bir bakalım. Ee, tabii ki de sesi olmayacak. Onu da e, belirtmeden edemeyeceğim. O ses özelliği veo üçte kullanılıyor. Ama merak etmeyin, bunun da bir çözümü var. Bu arada bu prompt örneği çok kısa. Yani buradaki kadın dinliyormuş gibi de en başta hani o şekilde de başlattırabilirim. Bu tamamen benim burada yazdığım promptlara bağlı olarak değişkenlik gösteriyor.
Hemen Eleven Labs'e geldiğimde buradan e, istediğim ses özelliklerini seçip yine e, istediğim şeyleri buraya yazabilirim. Ben şimdi bunlarla çok fazla vakit kaybetmeden size direkt en yalın haliyle anlatmak istediğim için daha önceden hazırladığım bir şablon taslağını sizinle düzenlemek istiyorum. Ama bilmeyenler varsa diye Eleven Labs'i nasıl kullanabilir çok kısa onu da hemen anlatayım. Mesela buraya merhaba, e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın yazdım. E, hemen ses, ses modellerinden e, mesela Jessica'yı seçmek istiyorum. Jessica'yı seçtim. E, Generate Speech dedim ve
Merhaba, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
gördüğünüz üzere seslendirmem tamamlandı. Tabii ki bu sesler e, size böyle çok yapay gelebilir. E, ama bunlar e, hani şuna göre de değişiyor. Buraya yazdığınız prompta göre yine değişiyor. Siz biraz daha hani organik konuşmasını istiyorsanız ona göre de e, promptlar seçebilirsiniz ya da ses karakterlerini ona göre seçebilirsiniz. Şu an ben size örnek olsun diye basit bir şey yaptım. Yani bunda uğraşınca gerçekten güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Evet, şu anda ben CapCut'a geldim ve daha önceden yapay zekayı oluşturduğum bir videoyu buraya attım. Sonrasında yine Eleven Labs'ten seslendirmiş olduğum, yani yapay zekaya seslendirtmiş olduğum sesi de geldim hemen bunun aşağısına koydum. E, şimdi e, aslında temel mantığıyla ben bu şekilde düzenleyebilirim. Ama ben size hazırladığım şablonu göstermek istiyorum. Evet, beş dakikamı bile almadan hemen videoların altına ilgili sesleri yerleştirdim. Ve e, ücretsiz olan birkaç ses efektini üstüne uyguladım. Hani rüzgarlıymış efekti vesaire vesaire. Bunları bu arada şu anda bütün e, online herhangi bir edit programı indirmeden olan edit e, sitelerinde bile bulabilirsiniz arkadaşlar bu efektleri. Bu arada şu anda ben çok fazla uğraşmadığım için pek ağızlarına senkronize gibi olmadı. Ama sizler uğraşırsanız daha güzel olacaktır. E, ben yaptığım şablonu sizlere göstereyim.
Makyaj malzemelerinin çok pahalı olduğunu düşünüyor musun?
Evet ya, bence de aşırı pahalı.
Hocam şimdi Temel'e demişler pastayı mı yoksa
Evet, bu şekilde görüntü ortaya çıktı ama dediğim gibi ben şu anda çok uğraşmadığım için böyle oldu. Sizler uğraştığınızda daha güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Bu arada şunu da belirtmeyi unuttum. İsterseniz yatay formatta, isterseniz dikey formatta yine bu içerikleri üretebiliyorsunuz, bilginiz olsun. Evet, belki veo üçteki etkiyi birebir olarak almamış olabilirsiniz ama ücretsiz olarak denemek isterseniz, böyle bir içerik modelini deneyimlemek isterseniz, hani üretmek isterseniz bu şekilde de bir yöntem var diye ben sizlerle paylaşmak istedim ki oldukça fazla bu konuyla ilgili de mesajları alıyordum. Eğer diyorsanız ki veo üçü ücretsiz kullanma yöntemi var mı? Evet, şu anda Google'ın böyle de bir imkanı var. Fakat bu ne kadar devam eder bilmiyorum. Ama isterseniz şu anda kartlar kısmındaki videodan ya da kanalıma girip e, ilgili veo üç videomdan detaylara bakabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Daha fazla bu şekilde videoların devamı için videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.